Evet abi, sonunda istediğim dükkanı satın aldık. Hadi bakalım, şimdi içini doldurma vakti.
Hadi bakalım eşyalara bakalım önce, hepsi gelmiş mi? Oo, hepsi gelmiş lay bu.
Gelmiş gelmiş. Hadi bakalım. O zaman abi sen mutfağı yap.
Hemen alalım.
Ben de koltukları yerleştireyim.
Tamam tamam, yapacağım hepsini. Dur şunları alayım önce bir.
Şöyle koltukları yerleştireyim ben de. Da böyle.
Sen koltukları yerleştir, ben şu köşeyi ayarlıyorum.
İçecek dükkanı aklına nereden geldi?
Yapacak bir şey yok. Yaz geldi. İnsanlar sıcaktan bunalıyor. Onlara içecek satacağız.
Heee, akıllısın tabii. Neyse şöyle. O kadar uzun yapmaya gerek yok abi ya. Küçük bir yer yeterli zaten bize. Buraya kıralım. Şöyle.
Kır bakayım onları.
Hop buraya da arkadaşlar şöyle koltukları katalım.
Bu sandığın yerini değişeceğim.
İşte.
Aa!
Tamam abi değiş. Bir dakika.
Nereye koyalım bunu?
Hop şurayı şöyle arkadaşlar.
Şurayı kıralım.
Bırakalım. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buraya atalım.
Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar abişin en sevdiği yeri aldık arkadaşlar sonunda. Burayı normalde evimiz yapacaktık. Dükkan yapmayı tercih ettik. Şimdi arkadaşlar.
Çekil bakayım.
Ne yapıyorsun abi sen oraya?
Şöyle güzel yapacağım ya. Dekoratif şeyler yapıyorum.
Yap yap. Ben de arkadaşlar şuraya hemen masalarımızı halledeyim. Kesin kendinin ismini yazacak.
Tamam, burası oldu.
Hop hop hop. Tamam burayı hallettik. Abi logoyu da yarın hallederiz. Zaten bugün açmayacağız dükkanı biliyorsun.
Aynen öyle. Tamam, burası kalsın böyle.
Tamam.
Ya oraya konur mu keltoş?
Ya ne kızıyorsun ya, Allah Allah. 2 dakika bir şey halledeceğim, bir dakika.
Karnım acıktı. Hadi gidelim yemek yiyek.
Benim de karnım acıktı, yapacak bir şey yok. Yemek yemeye gideceğiz de. İlk önce şunları bir halledeyim dur. Koltukları katladık. Koltukları şöyle katayım.
Vallahi açlıktan öleceğim ha, az kaldı bak.
Dur. Bir ileri yapacağım arkadaşlar. Çünkü buradan insanlar geçiyor. Böyle balta nerede benim ya? Baltamı ver.
Sandıkta.
Tamam aldım. Şurayı kır. Şurayı kır.
Bir tane içecek yapayım mı bize?
Baltayla da.
İçeriz.
Hey abi de yapsana. Valla benim de ağzım kurudu.
Tamam.
Burayı hallettim. Daha sonra arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Abi bak burada şey var, kitap var. Al kitaptan baka baka yaparsın. Attım sana.
Dur. Bu kaç tane koyuyorduk içine ya elmayı?
Abi iki tane elma, 4 tane de karpuz koyuyorum.
Tamam, ben 5 tane koymuşum ya. Hop. Çalış bakalım. Hehe, işte budur.
O elimizdeki kitap vardı ya aldığımız. Ondan farklı farklı eşyalar yapacağız bak. Onların da eşyalarını aldım ben. Burada var.
Tamam tamam yaparız. Aha bu oldu. Al bakalım, bu senin.
Neyse tamam. Abi bu kapıyı da halletmem lazım ha. Buradan vallahi hırsız girer.
Gel gel, benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdilik şöyle yapacağız. Bak şimdi izle beni. Şunu bir kırsana.
He, kırayım. Hop kırdım.
Tamam. Şimdilik kimse giremez buraya.
Tamam şimdilik böyle kalsın o zaman. Neyse hadi gel hadi gidelim bakalım evimize doğru. Şöyle gidelim. Aha.
Yemek yiyelim yemek.
Abi burada köyler ne yapıyor? Oğuz orada.
Ne yapıyoruz la burada? Ana Mahmutlar burada.
Merhabalar.
Ana valla baydoktor abi beni duyuyor mu?
Duyuyorum.
Hani abi burada güvenli ev yapı kapışması varmış. Gitmek ister misin valla tam sizlik.
Güvenli ev kapışması mı? Ödül ne?
Ana valla kocaman bir sandık var. Biz gittik baktık abiyle ama çok tehlikeli bir yere benziyor.
Oo, gideriz gideriz tabii. Sakar ev yarışması varmış, gidek mi?
Ya ne gitmesi ya, biz dükkanı yeni açmışız. Aa Oğuz sen ne yapıyorsun?
Ya baba ben temizlikten geldim de burada güvenli ev kapışması varmış. Bu bize benziyor ha valla. Gitsek mi acaba? Haritayı da vermişler.
Sakar gel gel. Numara var burada bir tane.
Aa, abi biz bunu dün görmüştük, hatırladın mı?
Hatırladım. Ben de bunu harita sanıyordum normal. Köyün haritası sanıyordum.
Ben de öyle sanıyordum. Aa, ne diyor? Güvenli ev yapma yarışması vardır. Gelmek isteyen arasın diyor. Abi benim telefonum yok, arasana.
Dur arıyorum, bekle dur. Çekil. Hiçbir şeyin yok zaten.
Heh, ara bakalım.
569, 547, 589, 654. Ha çalıyor.
Çalıyor mu?
Çalıyor çalıyor dur.
Alo.
Alo selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam. Siz kimsiniz?
Biz Sakar köyünden Bay Doktor'la Sakarız.
Oo merhabalar merhabalar. Galiba haritayı gördünüz.
Aynen bir yarışma varmış. Nerede sizin yeriniz?
Bu haritaya gelmek için tabii ki de sandıktaki haritayı almanız lazım. Oradan geleceksiniz. Büyük yere.
Sakar sandıkta harita varmış. Al bakayım bir.
Hadi, aa, tamam.
Tamam dur bakıyoruz bakıyoruz. Bekle kapatma telefonu.
Ben burayı biliyorum.
Tamam hadi geliyoruz biz bulduk yeri.
Lan gel, nereye geliyorsunuz?
Güvenli eve geliyoruz işte.
Kabul ediyorsunuz mu? Bak kuralları var.
Ediyoruz ediyoruz. Sıkıntı yok.
Tamam gelin, kurallarını anlatacağım size.
Tamam 3 kişi geliyoruz. Çocuğu da getiriyorum.
Tamam.
Hadi kapat.
Hadi tamam abi.
Sakar oğluşu da alıyorum ben. Hadi gidelim yürü. Oğluş gel gidiyoruz.
Tamam. Bekle abi, şimdi yapmamız gereken... Nereden gideceğiz? Şöyle bir bakayım ilk önce ben. Abi bu evin arkası diyor. Gel gel. Bu evin arkasından dümdüz gitmemiz lazım.
Tamam tamam geliyorum bir saniye. Oğluş yürü bakalım. Bir rahat dur sen de oğluş ya.
Abi o... Ya ormanın içine götürüyorlar. Acaba bize bir şey olmasın abi?
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Oğluşu fırlatırım bir şey olursa kafalarına.
Ya ben ne yapacağım baba, bu beni öldürmek istiyor ya.
Ne öldüreceğim ya?
Abi ne? Niye abi sen de öyle çocuğa korkutuyor?
Korkmaz korkmaz bir şey olmaz. Oğluş her şeye alıştı artık. <laughs>
Alıştı alıştı aynen. Çocuğun görmediği şey kalmadı ki zaten abi senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Asıl senin yüzünden lan konuşma. Karın da terk etti seni zaten.
Ne terk etti ya?
Ortada kaldın çocuklar.
Allah Allah, ne terk etti? Yalan söyleme. Beni terk etmedi o.
Annesinin evine gitmedi mi?
Yo gitmedi.
Nerede ya?
Tatilde.
Yalan konuşma Sakar.
Tatilde yalan söylüyorsun sen.
Ha doğru doğru tatilde tatilde.
Evet gördün mü?
Nereden bileyim ben çocuğun bilmediğini?
Çocuk bilmiyor zaten, Allah Allah. Abi sus. Allah Allah. Sabahtan beri oyalıyorum abi işte diyor. Tatilde diyor çocuğun yanında. Neredesin abi?
Dur dur neredesin ya? Kaybettim seni dur. Ha geliyorum.
Neredesin?
Geldim.
Heh, gel gel. Kaybettin beni, sabahtan beri seni arıyorum ben de. Aha da geldik abi, burası.
Ha neresi ya?
Bak burası.
Burası mı? Oha lan burada ne var böyle?
Ne bileyim ben abi.
Bakalım bakalım neler varmış burada. La oha.
Allah! Abi acaba girmesek mi?
Saçmalama gel girelim ya, ne olacaksa olsun korkumuz yok zaten.
Abi kocaman lan.
Oha Sakar koş şuraya bak.
Maşallah maşallah. Oha sandığa bak.
Sen soluna bak.
Aa, bunlarla mı kapışacağız?
Oğluş sen burada kal. <laughs>
Aa baba be baba.
Tamam hadi gel gel.
Abi al ya, kokutma çocuğu. Tamamdır abi, Haydi'yi buraya yaptım. Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım? Vallahi burada yaratıcı mod diyor. 3 tane tuş var. Hangisine basacağız bunların?
Onlara basmanız için ilk önce kurallara uymanız lazım. Kuralları kabul ediyorsunuz mu?
Neymiş kural?
Kurallar. Şimdi bu güvenliği yaptıktan sonra bu zombilerle kapışmanız lazım.
Aha. Olur. Kapışırız değil mi lan Sakar?
Abi ben bilmiyorum, korkuyorum.
Korkma ya. Kapışırız Sakar, ne olacak? Yalnız buradaki sandık bizim olacak.
Oradaki golemler de. Tamam, oradaki golemler de ama onların golemler çok güçlü.
Oo, golemlerle de kapışacakmışız Sakar.
Abi golemler öldürür bizi ama.
Boş ver, bir şekilde hallederiz. Hadi başlayalım o zaman.
Tamamdır, hadi bakalım o zaman şaltere basın.
Tamam. Ben hangisine basacağım?
Sen sarıya bas, Sakar da elması çeksin.
Tamam, bastım. Aha.
Yani oldu abi, oldu. Tamamdır.
Uçabiliyorum la.
Ne zaman başlıyoruz peki?
Hadi bakalım şimdi başlayabilirsiniz. 5 dakika süreniz var, hatta 10 dakika.
Tamamdır. Hadi abi o zaman hızlıca başlayalım.
Neyden yapacağız evi Sakar?
Abi neyle yapalım bu sefer? Elmasla yapalım mı?
Vallahi benim aklımda farklı bir şey var aslında.
Ne var?
Vallahi şöyle bir şey de olabilir ha.
Bakayım bir. Oo. Tamam. Tamam bunlar halledelim. Dur arkadaşlar.
Ya da yok ya, bundan olmasın ya.
Nereye yapalım?
Obsidiyenden yapalım. Obsidyen iyi olur.
Tamam o zaman. Obsidian arkadaşlar halledelim şöyle. Ama ilk önce abi yapmamız gereken şöyle ortadan bir çizgi oluşturalım. Sen de kenarlarını hallet.
Tamam.
Buradan böyle. Şu kadarcık yeterli. Böyle. Tamam. Burayı hallettik. Burayı da halledelim arkadaşlar. Abi burayı da hallet hemen. Şu şekil.
Hallediyorum.
Tamam. Hop güzel. Bir dakika dur, şurasını fazla yaptı. Şurayı hemen keseyim abi. Şöyle. Hop tamam kestim. Orayı hallet.
Sen tavanını yap, tavanını yap.
Tamam. Burayı hallettim. Tavan da halledeyim. Böyle arkadaşlar tavan da halledelim. Bu arada arkadaşlar böyle güvenli videonun devamını gelmesini istiyorsanız da videomuzu arkadaşlar beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Tamam bir kat geleceğiz.
Like atın, like.
Aynen arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın. Kimseye söylemiyorum ama siz yine de like atın. Böyle hop hallettik. Alt tarafını abi. O şey yapacağım, taş yapacağım. Şöyle hatta.
Apı nasıldı?
Bakayım bir. Oo güzel. Bu kapı kırılmaz bu arada.
Aynen öyle.
Tamam o zaman. Altını değişik bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu.
Ben şu altını ayarlıyorum Sakar. Altı boşmuş bunun ya.
Tamam abi ayarla sen. Şimdi arkadaşlar biz de camlarını ayarlayalım.
Tamam. Şu altını hemen ayarlıyorum.
Camlarını bu sefer farklı yapacağım ben abi. Şundan yapmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hapishane gibi olsun ya. Hapishane ev. <laughs> Şöyle. Tamam.
Ben de şuraları ayarlıyorum.
Ayarla ayarla ayarla. Ben de hızlıca arkadaşlar şu tarafa ayarlayayım. Şöyle bu tarafa ayarladım. Güzel. Hemen arkadaşlar Şimdi evin içinde ayaklarımızın ağrımaması için şöyle odun yapacağım. Hemen odunları yapalım. Tamam, odunu da yaptım. Şöyle hop kenarlarına odun yapayım. Şimdi daha evin içini dolduracağız abi.
Tamam, ben dışarıyı hallediyorum. Sen oraları hallede dur.
Nasıl geçiyor çocuklar?
Anca biter. Güzel gidiyor güzel. Biz bu evin prosuyuz. Prosu, sen ne diyorsun? Oo.
Ha, hadi bakalım.
Neyse.
Bakacağız.
Göreceğiz. <laughs> Şöyle. Şuralarda abi ben şey katacağım. Kaktüs katacağım.
Tamam.
Bir dakika, buraya böyle. Bunları şöyle yapalım da arkadaşlar. Aralık bırakmam lazım. Yoksa biliyorsunuz kaktüs katılmıyor. Şöyle. Hop. Tamam. Zombiler işiniz bitti kalın sizin.
Bam nam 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 yemek nam nam.
He.
Şuna bak şuna, bizi yemeye çalışıyorlar akılları sıra.
Abi bir şey diyeceğim. Bu zombilerin işi gücü niye hep yemek?
Ne bileyim ben ya. Zombilerin amacı o zaten. Yemek yemek. Başka bir şey bildikleri yok.
Acaba gerçek hayatta zombi var mıdır arkadaşlar? Hepiniz yorumlara bekliyorum. Şöyle.
Şöyle hop. Şuraları da yapalım.
Buraları hallettik arkadaşlar. Tamam. Bunu da hallettik. Hop burayı da hallettim. Yalnız abi bu seferki güvenli evimiz herhalde güzel oluyor.
Aynen öyle.
Sen arkadan katıyor musun?
Hallediyorum hallediyorum.
Tamam. Ben biraz yamuk yapmış gibisin ama buraya olsun yani, hallettik yine de.
Nereye yamuk yaptım ya? Saçmalama. Düzgün yaptım.
Evi yamuk yapmışız herhalde. Biraz fazla yapmışız.
Evi sen ayarladın Sakar etrafını. Ben ellemedim ki.
Ne bileyim ben nasıl hesaplayacağım ki onu da şimdi abi, onunla mı uğraşacağız?
Boş ver boş ver. Ev güvenli olsun, gerisi önemli değil.
Tamam. Gel şimdi işini halledelim abi. Daha üst katını da yapacağız. Şöyle hızlıca arkadaşlar.
Sen içini yap, ben dışını biraz daha güzel yapayım. Lazer mazer koyacağım.
Tamam o zaman ben içini halledeceğim. İlk önce arkadaşlar odalarımızı halledelim. Şöyle. Bunları boş boşuna katmadım ben. Şöyle arkadaşlar. Biraz daha büyük yapayım odaları aynen ya. Küçük olmasın. Zaten alanımız bayağı arkadaşlar olduğu için sorun olmaz diye düşünüyorum. Hemen şöyle. Şöyle miydi? Aynen. Burayı da böyle yapalım. Buraya da bunu katalım arkadaşlar. Hop 5 1 yaptık. Güzel. Hemen ortadakileri de hallettik. Şöyle. Bu şekilde. Hop burayı da böyle. Hop tamamdır. Burayı hallettik arkadaşlar. Burada şöyle hallettik. Güzel.
Ben lazerleri koymaya başladım, haberin olsun.
Tamam abi, sen lazerleri hallet. Ben içini halletmeye çalışıyorum.
Tamamdır. Süper olacak bu ev var ya, dünyanın en güvenli evlerinden biri olacak.
Hem de abi yaşanabilecek bir ev olacak. Mesela ikimiz yaşayacağımız için yani bir günlük olsa da kendimizi koruyabileceğiz.
Aynen öyle. Bunun içinde bilgisayar bile koyarız.
Koymaz mıyız? Koymaz mıyız? Şimdi şuraya arkadaşlar.
Bence sen de beğeneceksin burayı. Baya güzel oluyor.
Ha, mutfak yapıyorum abi. İlk önce mutfağı halledeceğim ben. Şöyle arkadaşlar mutfağımızı halledelim.
Tamam, sen mutfağı hallet. Mahmut kaç dakikamız kaldı la?
Bakıyorum son 5 dakikanız.
5 dakika diyorsak hızlı ol.
Tamam hızlı oluyorum, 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 oluyorum. Arkadaşlar 5 dakika çok az ya.
Ben evin dışını bir yapmışım var ya, görmen lazım Sakar. Efsane oldu, efsi oldu.
5 dakika çok az abi, dur dur.
Bir ara gel evin dışına da bak.
Tamam bakacağım. Şöyle halledelim arkadaşlar burayı.
Ben şehrin dışına bir bakayım arkadaşlar, devam ederim. Hop böyle. Hop bakayım bir. Vay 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 vay. Şekilli mekilli yapmış.
Nasıl olmuş?
Önüne bak sen, şekilli mekilli.
Delisin. Bak daha neler yapacağım, sen göreceksin şimdi, izle bak.
Ama yan tarafları da hallet abi.
Hatta evin var ya, dışına fan yerleştireceğim Sakar. Adamlar geldiğinde yaklaşamayacaklar bile eve.
Tamam. Yan taraflarına da lazer kat da abi. Şimdi yan taraftan girmeye çalışırlar. Daha sonra böyle mort gibi kalmayalım ortada. <laughs>
Tamam tamam, onu da ayarlıyorum. Sen rahat ol, her şey bende.
Tamam, ben de fırını falan hallediyorum. Şöyle arkadaşlar, burada da hallettim. Başka ne katabilirim? Kileyleri katalım. Hop bunları da kattım.
Bilgisayar koy, bilgisayar koy bize. Masa koy iki tane de.
Tamam tamam. Bir televizyon yerlerini falan halledeyim abi. Gerisi kolay.
Tamam, burayı da hallettiğime göre çok az yer kaldı Sakar. Çok güzel oluyorlar bir de.
Tabii güzel olacak. Şöyle.
İnternet de ayarlıyorum ben. Ayarladım interneti.
TV mi kattın?
Yo, gelince görürsün. <laughs> Kocaman bir şey koydum.
Acaba ne yaptı arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Görmeden önce tahmin edelim.
Geldim, evin dışı bitti. Şimdi havalandırmayı yapalım.
Tamam.
Evde havalandırma yok. Bu ne ya?
Hallet onu sen.
Hallediyorum hemen.
Ben de bilgisayarı falan halledeceğim daha.
Hop.
Odayı hallediyorum.
Tamam, ben kapılarını falan koyuyorum. Mahmut kaç dakikamız kaldı la?
Son 4 dakika.
4 dakika diyor Sakar, hızlı ol.
Oluyor abi, oluyor oluyor. Elimden geldiği kadar hızlı yapıyorum. Güzel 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 güzel. Hızlı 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 hızlı. Tamam abi, burayı hallettik. Peki bir silah kullanma şansımız var mı Mahmut?
Hayır, sadece kılıç.
Abi bu çok kötü oldu.
Niye ya? Kılıç mı? Oho, işimiz var Sakar ya.
Abi iki tane televizyon olacak.
Olsun olsun, her odada televizyonumuz olsun. Güzel olur. Havalandırma da yapıyorum buraya.
Burayı da o zaman ben bilgisayar odası yapıyorum.
Tamam, ben halılarını yerleştiriyorum. Çık bakayım oradan bir.
Tamam abi. Bir dakika dur, şu masayı alayım çıkacağım. Güzel bir masa katalım arkadaşlar. Hatta dur dur dur. Böyle abi masamız şeyden olsun. Neredeydi o? Tahta. Heh, bundan. Bak abi nasıl masa? Neyse abi ben şunu ayarlayayım hemen şöyle. Abi. Abi nerede?
Evet. Baydoktor hile yaptığı için oyundan ayrıldı.
Ne? Hile. Abi hile yaptın. Ya of ya arkadaşlar ya. Abi hile yapmış. Ne hilesi yaptı peki?
Gitmiş şey almış ya, lazerlerin üstüne böyle farklı farklı eşyalar katmayı denemiş.
Ya of abi ya. Arkadaşlar neyse. Halletmiş olduk biz. Şöyle hızlıca bilgisayarlarımızı katalım. Son olarak da daha sonra artık şu zombileri alıp arkadaşlar ben buradan kurtulmak istiyorum. Şöyle şu son bilgisayarlarımızı ekleyeyim. Oğluş nerede peki?
Burada burada yanımda.
Heh, oğluş ne yapıyorsun?
Ne yapayım baba vallahi ya, canım sıkıldı. Baydoktor abi hile yapmış.
Evet fark ettim onu oğlum, fark ettim. Yani niye hile yapmış ben de bilmiyorum ama öğrenirim ben onu sonra. Şöyle arkadaşlar bunu buradan katalım. Bunu buradan. Bunu da şuradan kattım. Bunu da arkadaşlar Buradan hop tamam. Hallettim arkadaşlar bunları. Bilgisayar odamız hazır. Tamamdır Mahmut. Biz sonunda hazırız. Şimdi kapışabiliriz.
Tamamdır. O zaman saniye açıyorum. 1, 2, 3.
Aha arkadaşlar zırhlar falan geldi. Galiba artık savaşma başladı. Aha dışarıya çıkmışlar. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Şimdi işinizi bitireceğim sizin. Allah giriyorlar arkadaşlar, giriyorlar.
La, öldüreceğiz seni.
Allah! Yavaş gelin lan. Oğlum özür dilerim lan, yavaş gelin. Arkadaşlar şuraya çıkarsak Allah. Çıkartın beni oraya, çıkartın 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 çıkartın. Vur. Bir dakika, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Şu kalkanı takmam lazım. Vurmayın lan, vurmayın lan. Tamam arkadaşlar, kalkanla kurtulabileceğim diyecektim. Yiyeyim yiyeyim yiyeyim. Gelin lan gelin lan gelin lan gelin lan.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nyam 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 nyam.
Ne anlamı lan, ne anlamı? Arkadaşlar tamam, dayanıyoruz. Kalkanım koruyor beni, kalkanım koruyor beni. Vuramayacaksınız, vuramayacaksınız, vuramayacaksınız. Şöyle hop. Allah kaç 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 kaç. Tamam. Lan Mahmut, lan Mahmut, senin yüzünden her şey oldu lan. Tamam arkadaşlar, kurtuldum. Gel lan buraya, gel lan buraya, bu öldü. Sen de gel buraya. Allah bu geldi, bu da geldi. Bir dakika, sen de sonla uğraşacağım ben. Gel lan buraya golem, gel lan buraya. Gel lan, geber lan. Arkadaşlar tamamdır. İndiriyoruz golemini. Böyle vuramasın bana, sen vurma. Gel bakalım sen. Böyle hop. Allah Allah. Beni köşeye sıkıştırıyor arkadaşlar. Bunları ben gizli yerime çekmem lazım ama çekemiyorum. O yüzden şu golemi indirmem lazım ilk önce. Gel bakalım buraya. İki tane golem var bir de arkadaşlar. Bunları öldürmek çok zor. Bunları kesinlikle lazere çekmem lazım benim. Gelin bakalım, gelin. Hop tamam arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Şöyle arkadaşlar çektim mi? Allah. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Buradan arkadaşlar vuracağım. Allah ne uzaktan vuruyorsun sen öyle. Bir dakika. Al lan bunu. Geber lan. Geber lan. Öldürdüm arkadaşlar. Öldürdüm bunu. Sen de gel buraya. Gel buraya. Geber bakalım. Geber bakalım. Geber bakalım. Geber bakalım. Geber bakalım.
Hayır. Ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Aynen ölmeyeceğim. Gel bakalım sen de gel bakalım. Sen de işini bitireceğim. Sen de işini bitireceğim. Ölüyor arkadaşlar bu da. Gel bakalım. Al bunu. Geber lan artık. Geber lan. Konuşmuyor arkadaşlar bu. Gel. Geber. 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 Öldürdüm. Oh. Başka zombi kaldı mı? Mahmut, başka zombi kaldı mı?
Hayır kalmadı. Ödül senin.
Tamamdır o zaman. Neyse arkadaşlar. Hızlıca gidelim şöyle. Ödülümüzü alalım. Ama benim buraya kırmak için bir şeye ihtiyacım var. Aha, kazma çıktı, güzel. Tamam. Hemen gidelim bakalım ödülümüze. <gasps> Paraşütlere bakın arkadaşlar. Paraşütlere bakın. Hepsini almam lazım. Hepsini almam lazım. Böyle arkadaşlar hepsini alayım. Hop şu şekilde bunları aldım. Hemen şunları bırakalım şöyle. Hemen bunları alalım arkadaşlar. Hepsini lazım bana çünkü. Şu zırhları atalım. Buna lazım değil. Bunu daha sonra arkadaşlar gelip alacağım. Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ve bay bay.